Evet sayın seyirciler, bugün Kerim Hoca ile sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugün Kerim Hocam nasılsınız?
İyiyiz Allah aşkına. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim çok şükür. Sizi gördüm daha iyi oldum. <laughs> Şimdi bugün size birçok soruları olacak tabii seyircilerimiz. Telefonla bağlananlar olacak. Telefonunuzu beklerim, altta numaramız geçiyor. Onun dışında size merak ettiğim bir şey var. Son zamanlarda gazetelerde çıkan haberleriniz oldu. Kediciklerle fotoğraflarınız çıkmış. Adnan Oktar size böyle bayağı bir laf falan söylemiş böyle yayınlarında. Onun hakkında ilk başta bir görüşlerinizi alalım. Sonra sorulara başlayalım.
Şimdi zaten Adnan Oktar pek hayırlı biri değildir yani. Yani tamamen bir uydurmadır. Benim alakam yoktur.
Hocam Allah razı olsun.
Ya beni bu işlere bulaştırmayın kardeşim ya.
Peki gazetede çıkan fotoğraflar? Yani Bilal diye bir kedicik varmış herhalde. Üstünüze doğru yatmış bir fotoğrafınız var.
O benim aslında kediciğim değil, köpeğim aslında. Onu kedicik olarak koymuşlar oraya.
Peki. Peki. O zaman şimdi size bir sorum olacak. Benim kendi sorum olacak. Şimdi ben bir şey merak ediyorum. Biz hayatımızda sürekli yanlışlar yapıyoruz. Fakat İslam dininde şöyle bir şey vardır. Sürekli yanlış yaptığın zaman tövbeyle kurtarabilirsin.
Evet.
Mesela ben gidip suç işlesem, günah işlesem, tövbe etsem kabul olur mu? Ve bilerek yapsam.
Bilerek yaptığın zaman günah büyüktür. Şöyle bir şey var. Sen tabi habire günah işliyorsun, sonra tövbe ediyorsun. Olmaz yani. Ya nasılsa kabul oluyor diye dine yükleyemezsin bu işi.
Hocam yüreğimi ferahlattınız. Bir elinizi öpeyim hocam. Hocam, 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 hocam ne olur.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Hocam. Şimdi Twitter'dan bir soru okuyacağım. Çok zamandır geliyor. Demiş ki Kerim hocam bir sorum oldu <laughs> diyor.
Tövbe estağfurullah.
Bu soru değil galiba. Bunu ben atmışım geçen gün. Özür dilerim.
Hemen sil onu.
Tamam, onu sileceğim. Hocam özür dilerim, özür dileriz, özür dilerim. Şimdi bir soru gelmiş. Abdurrahim pardon yanlış söyledim. Abdurrahman Kıl diye bir adam.
Çok kıl birisiymiş herhalde.
Twitter evet bir soru sormuş. Demiş ki zekat verecek param yok, param var. Fakat kendimi fakir gibi yaşıyorum zekat vermemek için. Caiz midir diyor.
Adilik yapıyor yani. Neresi caiz değil?
Doğru söylüyorsunuz hocam. Doğru söylüyorsunuz.
Dine karşı cimrilik yapıyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Yap.
Buradan Kıl sana sesleniyor. Hocam söyleyin bir daha söyleyin.
Soyadı gibi çok kıl biriymiş.
Hocam evet.
Bu işte.
Bir daha bir soru da olacak. Sonra bir telefon bağlantısı var herhalde. O hatta beklesin, hatta beklesin. Bir sorum daha var galiba. Demiş ki 15 yaşındayım. Her gün mastürbasyon yapmak zorunda kalıyorum. Ama 8 günde bir boy abdesti alıyorum. Caiz mi diyor.
Şimdi mastürbasyon büyük günahlardan. Haramdır.
Biliyoruz hocam, biliyoruz.
Elle boşalmak çok büyük günahtır.
Evet hocam. Evet hocam. Bir de bağırarak söylersin bütün halkımız duysun da anlasınlar.
Haramdır. Daha bağırayım mı?
Bak biraz daha bağırın hocam.
Haramdır.
Haram! Yanacaksınız.
Vallahi kör olursunuz.
Şimdi hocam bir telefon bağlantımız olacaktı. Evet. Bekliyorum, kim? Ha. Ha.
Bana bağlatın ya, bana bağlat.
Peki.
Ben canlı görüşeyim.
Tamam. Kerim hocama atın, Kerim hocama. Buyurun sizden.
Evet efendim, dinliyorum.
Hocam,
İsminizi vermek istemiyorsunuz. Ama isminizi verirseniz daha işimiz kolay olur.
adım İbrahim, soyadım Can.
Tamam, teşekkür ederim. Devam.
Hocam istimna nedir? Onu çok merak ediyorum da.
Evet, bunu kapatalım. Kesin akli dengesi sorun olan biri aramıştır.
Yani böyle şeyleri yayına almayın ya.
Telefonları. Aynen, tamam, özür dileriz. Yani ilk program hocam.
Nerede buranın güvenliği ya?
Affedin hocam. Hocam elini öpeyim hocam.
Ya estağfurullah, estağfurullah.
Hocam öpeyim. Hocam öpeyim. Öpeyim hocam. Özür dileriz. Bizim hatamız. Bizim hatamız. Şimdi onun dışında <clears throat> bizim kendi sorularımız olacak. Gündemle ilgili olsun. Başka şeyler olsun. Benim çok canımı sıkan olaylar oldu. Ne olduğunu bilmiyorum ama iki gündür canım çok sıkıldı. İçimde bir böyle bir...
Valla seni bozmak istemiyorum ama bir telefon daha varmış herhalde.
Ha öyle miymiş? Peki bana gelmedi, niye size geldi o haber?
Aha. İşte sen yayın hatasını çok yaptığın için bana gönderdiler bir anda.
Ben buradan sesleniyorum. Yaptıkları ayıp ama. Ama ben bunu kabul edemem. Olsun, hadi siz cevaplayın.
Evet, dinliyorum.
Merhaba hocam.
Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hocam benim bir sorum olacaktı.
Evet.
Dinliyor musunuz?
Dinliyorum.
<laughs> Hocam,
Hocam hoparlör içinde biz de diyebiliyoruz. Ben duyamıyorum da. Evet.
hocam tüp bebek caiz midir?
Şimdi bir kere sesinden anlaşıldığı üzere sen de tüp bebeksin herhalde. Öyle anladım yani.
Evet hocam.
Hocam olabilir.
Doğal gazla çalışıyorum hocam. Her gün yükleme yapıyorum kendim 10 liralık.
Böyle insanlar olabilir.
Allah bozmasın.
Amin.
Yani tüp bebek.
Cümlemizin. Allah kimse tüpünü bitirmesin hocam.
Amin inşallah. İnşallah. Ya çok heyecansız oldu ya böyle bir müzik falan katın araya.
Aynen bir müzik, bir havamızı bulalım ya. Bir müzik açın biraz oynayalım değil mi hocam?
Aynen.
Biraz. Ama onun dışında bir Twitter bir soru daha alalım.
Tamam abi.
Bakın şu an dünyada birinciyiz. Uzaya çıkacağız neredeyse. Daha program yaklaşık bir 10 dakika oldu. Şu an dünyada bir numara gelmişiz. Soru yağıyor. Demiş ki benim Android sürümüm 4.2 demiş. Mekke'ye kadar gidebiliyorum demiş. 4.4 yapsam Kabe'ye çıkar mı?
Çok esprili bir arkadaşmış.
Ama çok ciddi sormuş çünkü merak ediyor. Ben bunu önceden de konuştum bir arkadaşım. Android sürümünü güncelleyin.
Espriyse o salaktır o zaman.
Evet. Siz bir cevaplayın, siz bir cevaplayın.
Onu ciddi ciddi soruyorsa.
Geçen adını vermemek istemiyorum şimdi burada reklam olmasın. Bir hocamıza gelen bir soruydu hatta. İnternet üzerinden Kabe'yi tavaf edebilir miyiz?
Tövbe. Kesin adı noktardı.
Yok, Adnan Oktar değil. Ay, isim vermeyelim. İsim vermeyelim, adını yaz ama biz isim vermiyoruz.
Tamam.
Yok, isim vermeyeceğiz biz.
Tamam.
Niye siz onun ismini vermiyoruz biz elinde.
Aynen.
Şimdi onun dışında
Soyadı Hatipoğlu değil.
<laughs> Hocam çok çok kötü. <laughs> Çok güzel ya. Program çok güzel gidiyor ya. Ya bir ilahi mi çalsanız? Reji. Reji bir ilahi açın reji. Evet, şimdi hocam bir çaylarımızı yudumlarken orada bir reklam arasına gidelim bence biz.
Aynen.
Arkadaşlar bir reklamlara gidelim.
Bir tanıtım reklamımız olacak.
Aynen bir reklamlara gidelim. Reklamlara gidelim.
Ayrılmayın, geliyoruz.
Evet, reklamlar.
Sen ananı anladın ya. Kapat şunu geri. Evet sayın seyirciler, bugün namaza başlatan montu tanıtacağız size.
Evet, ben ürettim.
Evet.
Özel.
Hocamız üretti. Mont <laughs> çok güzel. Onun dışında size şöyle özelliklerinden bahsedeyim. Şu montu bakın koldan giymiyoruz. Yani tersten şu şekilde takıyoruz.
Evet.
Bu şekilde namaz kıldığın zaman namaza alışma süreci olsun, her şey olsun çok güzel geçiyor. Bir kere kıldığın zaman bir daha bırakamıyorsunuz. Hocam bana tavsiye etti. 2 gündür namaz kılıyorum. Hocam sizdeyim.
Ben kullandım, böyle oldu efendim. Ona da tavsiye ettim, o da kullandı. Çok müthiş bir şey oldu.
Evet. Hem bir tane alana 4 tane daha veriyoruz. Yani bu bir tane.
Birisi de benden 5 olsun.
Evet, oh, bravo hocam. Hocam öpeyim.
Estağfurullah.
Hocam, hocam, hocam. İşte hocam benim. 5 tane mont veriyoruz. Kargo ücreti bizden, her şey bizden, yeter ki alın. Yeter ki alın. Biz insanların namaza başlamasını istiyoruz. Sadece 1000 dolar. Bir tanesi 1000 dolar.
Bu ülke İslam ülkesi ise devam edecek.
Para aynen. Aynen, biz para göz değiliz. Biz paracı değiliz. 1000 dolara bir tane veriyoruz. 8 tane bedava veriyoruz. Kesinlikle delidir gördüğünüz gibi mükemmel montlar. Yani herkes, kız erkek fark etmez, giy namazını kıl.
Durumu olmayana bile ben kendi cebimden çıkarıp vereceğim inanın.
Aynen, vermesek bile hani birazını veririz ama yine de veririz.
Aynen.
Yani herkes bu monttan giysin.
Evet.
Herkes giysin. Evet.
Lütfen başlasın herkes.
Altta yazan numaralardan bize ulaşabilirsiniz.
Evet. Altta yazı yazmıyor ama evet.
Evet. Kerim hocam buyurun.
Tamam, devam et.
Evet hocam.
Evet.
Şimdi bir ara ver.
Yayındayız değil mi?
<laughs> Hocam, yerindeyiz hocam.
Tamam.
Sakin olun.
Ben böyle şeyler anlamıyorum biliyor musun?
Aynen hocam.
İlk defa çıkıyorum böyle.
Evet hocam. Bundan sonra zaten devamlı şeyimizsiniz.
Tabii ki.
Her hafta bu millet bilinçlenecek.
Tabii ki. Sözleşmeliyiz.
Evet. Bu millet bilinçlenecek. Maaşınızı ben size veririm.
Tamam tamam.
Şimdi bakın.
Bankayı ayarlarsınız.
Evet, tamam, ben geçeceğim size.
Tamam.
Şimdi hocam bir soru daha soralım seyircilerimizden. Bugün bakın gördüğünüz gibi bir kişi geldi. Sizi çok merak ediyor.
Allah Allah.
Evet.
Şımarttınız beni.
Evet hocam, hocam ya hocam. Ya sizi şımartmadan ne yapalım? Gelin burada çıkın.
Estağfurullah.
Çıkın, çıkın hocam.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hocam çıkın.
Lütfen.
Tamam hocam. Bir soru, soruyu kimden alalım arkadaşlar? Soru, bir soru alalım. Bir soru alalım.
Evet, Sinan Erdem hocamızdan.
Ben soru soramıyorum.
Evet.
Eski talebelerimizdendi.
Evet,
Ben soru soramıyorum. Ben dilim ağrıyor.
Ama şu an bok yoluna girdi, bir daha çıkamıyor.
Aynen, ben bu yoluna girdim.
evet. Kendisi uyuşturucu bağımlısı oldu. Bu programa da düzelmek için geldi kendisi.
Evet. İnşallah hocam.
Hatta onun bir haberini izleyelim arkadaşlar. Şu panomuzda onun bir haberi var. Onun bir kanalda haberi çıkan bir görüntüleri var. Onları izletelim. Sonra onun üzerine hocamızdan bir şey alalım.
Evet, yayın.
Evet, Sinan E adlı ünlü hocamızın bugün haberlere çıkan şekilde uyuşturucu kullandığı teşhis edildi. Bir yıl boyunca hapiste yatan Sinan E adlı şahıslı bugün maalesef ki cezaevine yatırıldı. Çok büyük araştırmalara göre Sinan'ın 10 yıldır kıl dönmesi olduğu ortaya çıktı ve uyuşturucu sonucunda hocamızın bu görüntüleri ortaya çıktı.
Hocamız aldı.
Hocamız ağlıyor gördüğünüz gibi maalesef. Çok üzgünüz. Gerçekten beklemiyorduk. Türkiye yasta, Türkiye ağlıyor, Türkiye bayrakları 10 gün yarıya indirecek belki. Belki yas tutulacak. Ama biz bunu çözeceğiz çünkü Ben bir haber bülteni sunuyorum ve bunun farkındayım, anlıyor musunuz? Bunun farkındayım. Tamam ben bir insan olabilirim ama ben dayanamıyorum. Anlıyor. Ben dayanamıyorum. Yeter.
Furkan'cığım üzülme, geç.
Ben dayanamıyorum.
Gördüğünüz gibi Sinan'ımız daha bir ay önce değil, bir hafta önce çıktı. İşte yaklaşık 6 aydır hapisteydi. Şu an kendisi bok yoluna girdi.
Hocam bir yıl. Hocam bir yıl. Hocam bir yıl.
Bölmeyin lütfen.
Hocam özür dilerim, pardon.
Matematiğim kıttır biraz.
<laughs> Hocam siz var ya.
İşte şu an bok yoluna girdi dediğim gibi.
Sorusu varmış Sinan'ın. Alalım mı hocam? Hocam alalım, hocam alalım.
Evet, alalım hemen.
Hocam düzeldim.
Hocam alalım.
Elhamdülillah düzeldim. Tekrar görevime devam edeceğim. Hocam bir sorum olacak.
Maşallah. Maşallah.
Buyurun.
Hocam ishal iken sıçarsak tıbben bize bir zarar olur mu? Dindeki hükmü nedir?
Ve çok affedersiniz, ben de ishalim, kusura bakma, bazen midem ağrıyor. Cartçut sesler gelebilir.
Hocam bir tuvalete gidiyorsunuz. Ben yayayım sizin. Yayın sizin.
Yok yok.
Sıçın buraya.
Kalsın.
Sıçın.
Estağfurullah.
Tamam hocam.
Ya
Çok kaşırsa ağzına ederim.
Tamam hocam.
İşte şimdi isterken sıçmaya ben de küçükken çok çalışırdım. Paçadan aşağı çok affedersin verirdim öyle yani.
<laughs> Hocam yaşa.
Çorabın içi dolurdu.
<laughs> Hocam ya hocam.
<laughs> Sıçmayalım, evet.
Hocam evet. Hocam çok iyisiniz. Bugün de çok iyisiniz.
İşte ondan sonra yani tıbben bir zararı olmaz. Sonuçta sıçıyorsun yani, içindeki pisliği döküyorsun gidiyorsun yani. Tamamen dinen hükmü, bunun dinen bir hükmü olamaz yani.
dinen hükmü nedir hocam?
Ya, yani vacip falan hiçbir şey değil yani bu. Ne olabilir ki?
Müstahap, müstahap.
Tövbe haşa, mübah, yani sünnet falan hiç değil yani.
Müstahap.
Programın kalitesini görüyor musun? O kadar güzel sorular soruyor ki herkes böyle kalıyor. Herkes kalıyor hocam.
Evet.
Hocam Allah sizden razı olsun.
Bir ara ben bile kaldım yani.
Evet hocam, yani siz bile kaldıysanız artık yani kim cevap versin yani, düşünün. Evet, rejiden gelen haberimize göre bugünlük programımız bitmiş hocam. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Hocam, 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 hocam çok teşekkür
Evet.
Hocam çok yaşa.
ederim. Hocam, gelin bir sarılayım size hocam. Bugün çok güzel bir program yaptık sizlerle.
Evet. Maaşı unuttum zannettim. Evet.
Hocam onu ben geçireceğim size.
Tamam.
Bir hafta sonra yine bugün Perşembe günü görüşeceğiz arkadaşlar diyecektim, pardon, alışkanlık olmuş. Sevgili seyirciler, Perşembe günü görüşeceğiz. Kerim hocamız da biraz dinlenecek, istirahate çekecek. Bundan sonra stüdyoda beraber kalıyoruz, onu da söyleyelim. Gelmek isteyenler otelin adresini vereceğiz. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Onun dışında bir cami kuruyoruz hocam. Haberiniz var mı sizin?
Evet, evet.
Cami.
Caminin temelini benim emmioğlu atıyor, biliyor musun?
Evet.
Orada çalışıyorum.
Ben o gün aynen. Siz de gideceğiz zaten bir gün ziyarete.
Evet.
Ona da bağış yapmak isterseniz yine bankamızdan hesap adresi şurada geçecek. Onun dışında
Özel olarak benim telefon numarasını da arayabilir.
evet, telefon, ben banka hesabımı da vereyim. Acıyan falan oraya da bağış atabilir.
Evet.
Onun dışında bugünlük bu kadardı. Hepiniz esen kalın, görüşürüz. <laughs> Hocam, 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 hocam.
Allah razı olsun.